Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef yarışmasının finaline son üç gün kala bu akşam yani Cuma günü hangi yarışmacı MasterChef hayallerini dördüncü olarak bitirecek? Ayrıca dördüncünün ardından hangi yarışmacı MasterChef hayallerini üçüncü olarak bitirecek? Bu videonun devamında onu sizlerle paylaşacağım ve gelen bilgileri sizlere aktaracağım. Öncelikle ufak bir hatırlatma yapıyoruz. Finale yani çeyrek finale kalan son dört yarışmacı Hasan, Esra, Tahsin ve Barbaros oldu. Bu akşam yani Cuma günü dördüncü yarışmacı belli olacak. Onun ardından MasterChef iki bin yirmi üç All Star'a üçüncü olarak veda eden bir yarışmacı da belli olacak. Üçüncü ve dördüncünün ardından pazar günü MasterChef finali yaşanacak ve MasterChef All Star'da bu sene şampiyon olan isim belli olacak. Bu akşama geldiğimizde ise Cuma günü bildiğiniz gibi fragmana da baktığımızda iki tane altın kaşık atılıyor. Bu altın kaşıkların sahibi kimler ve bu akşam kim dördüncü olarak bitirecek? Açıkçası benim kendi düşüncem, ben Esra'nın yüzde yüz finalde olduğunu düşünüyorum. Geri kalan üç yarışmacıdan Barbaros, Tahsin ve Hasan'dan bu akşam Sir MasterChef'e özür dilerim, yanlışlıkla survivor diyordum. Barbaros'un MasterChef iki bin yirmi üç All Star sezonunu dördüncü olarak bitireceğini ve Barbaros'un ardından ben Hasan'ın da MasterChef All Star iki bin yirmi üç sezonunu üçüncü olarak bitireceğini düşünüyorum. Ve Esra ile Tahsin finalini biz pazar günü izleyeceğiz ve bu, biz bu iki yarışmacıdan hangisinin şampiyon olduğunu canlı yayında öğren-, öğreneceğiz. Açıkçası ben kendi fikrimi söylemek istersem bence Tahsin ve Esra finali olursa ben son iki sezondur Survivor'da da zaten kadın şampiyon çıktığını görüyoruz. Ben MasterChef'te de aynı kaderin yaşanacağını düşünüyorum ve bence MasterChef All Star sezonunun şampiyonu bu sene Esra olur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce kalan bu dört yarışmacıdan bu akşam hangisi MasterChef hayallerine dördüncü olarak veda eder ve dördüncünün ardından siz kimin üçüncü olacağını düşünüyorsunuz ve finale hangi ikili kalır ve kalan o iki isimden hangisi şampiyon olur? Ayrıca eğer benim dediğim gibi olursa ve Barbaros Sir MasterChef'i dördüncü olarak bitirirse ve Hasan da onun ardından MasterChef'i üçüncü olarak bitirirse Esra ve Tahsin finalinde siz kimin şampiyon olma ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, destek için lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.